Efendim yirmi beş yirmi altıncı dönem milletvekili Hüsnü Bozkurt'la beraberiz. Sa-, tabii siyaseti de, e, yakından takip ettiğini tahmin ederek ona siyasi sorular sormak isteyeceğim. Hüsnü Bey merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Semra Hanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Korona günlerinde işte olabildiğince, e, not tutmaya, bir yandan da geleceğe aktarmaya çalışıyoruz bazı şeyleri. Biraz tuhaf bir durum var Türkiye'de. Ee, hani korona sonrası neler değişecek, neler değişmeyecek sohbetlerine dahi geçemiyoruz. Çünkü gündelik siyaset, alıştığımız tarzda siyasete tanık oluyoruz.
Evet.
Ramazan ayının başlamasıyla beraber Diyanet İşleri Başkanı'nın eşcinsellik söylemi, sonra devlete karşı gelmektir, Diyanete karşı gelmek gibi Erdoğan'ın e, din eksenli değerlendirmesi, ondan sonra başlayan bir siyasi tartışma var. Darbe işte tartışmasıyla beraber. Böyle bir hani sanki korona ile mücadele etmeyi bıraktık da muhalefetle mücadele eden bir iktidar görünümü ve seçim tartışması başladı. Şimdi bütün bunları bir, bir arada sorarken aslında öz bir şey sormak istiyorum size. Siz bir deneyimli siyasetçi olarak bir seçim havası, erken seçim havası hissettiniz mi bu tartışmalarda?
Önce e, sevgili Semra Topcu, sizin aracılığınızla e, YouTube kanalınızı izleyen yurttaşlarımıza saygı ve selamlarımızı ileterek ve hepsine esenlik, sağlık dileyerek, koronasız günler dileyerek başlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
E, ben e, erken seçim havasından daha çok iktidarda bir telaş görüyorum. Yani sadece e, bu söylemlerle bağlantılı olarak değil, genel olarak. Telaş da şu, e, başlangıçtan itibaren, yani bu korona sürecinin başından itibaren son derece e, fahiş hatalarla, büyük yanlışlarla götürülen bir süreç var. Her ne kadar baştan beri e, bazı muhalefet sözcüleri de dahil pek çok insan e, Sayın Sağlık Bakanı'nın çok başarılı olduğunu, böyle böyle yapıldığını söylüyor ise de e, ben bir hekim olarak gördüklerimden hareketle söyleyebilirim ki hiç öyle değil.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi, sadece korona e, virüsün enfekte ettiği ya da e, vefatına neden olduğu, buradan da hepsine rahmet diliyorum yurttaşlarımız açısından değil, bunun etkileri açısından da son derece hazırlıksız, beceriksiz, yetersiz bir e, iktidarla karşı karşıya. Yani hep klasik söyleme girmeyeceğim, üç maskeyi dağıtamadılara falan girmeyeceğim ama asıl olan <clears throat> ülkelerin, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın bütün ülkelerinin böyle kritik süreçler için yedek akçeleri olur, önceden planlanmış önlemleri olur. Bakın ben bir eski asker olarak size şunu hemen söyleyeyim. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Harekatı yapıldığı zaman sevgili Semra Topcu, ben Tekirdağ sekizinci Piyade Tümen yüz doksanıncı Piyade Alay doktoruydum. Doktor Üsteğmen'dim.
Hı hı.
Efendim bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bahsediyorum. Yani yirmi üç yaşında bir doktor üsteğmen olarak kıtada, arazide, çadırda kalıyorduk. Alayımın mevcudu üç bin kişi idi. İnanın bin dokuz yüz yetmiş dört koşullarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti o üç bin kişiye sahra koşullarında, arazi koşullarında, sahra mutfaklarında sıcak yemek pişiriyordu. Günde üç öğün.
Hı hı.
Ve her hafta sahra hamamı geliyordu. Biz sıcak suyla banyo yapıyorduk. Nerede? İpsala'da, arazide. Şimdi bu devlet bin dokuz yüz yetmiş dört yılında
İnanılmaz bir organizasyon demek.
arazideki askerini günde üç öğün sıcak yemekle doyurabiliyordu ve haftada bir gün sıcak suyla yıkayabiliyor. Niye? Çünkü bunun için hazırlığı var. Şimdi bakın, Ocak ayının başında da değil, aralığın sonunda, yani iki bin on dokuz aralığında Çin'de bu salgının çıktığı ortaya haberimiz oldu. altı Ocak günü e, bilim kurulu kuruldu. altı Ocak günü.
Hı hı.
İlk vaka güya on bir Mart diye açıklandı. Halbuki on Mart günü vefat eden Kara Kuvvetleri Komutanı Allah rahmet eylesin Aytaç Yalman'ın koronadan öldüğünü biz on gün sonra Sayın Saygı Türk'ün duyurmasıyla öğrenebildik.
Öğrendim.
Bu arada ne kadar insanın koronadan dolayı öldüğünden haberimiz yok.
Hı hı.
Ama bir gördük ki devletin hiçbir hazırlığı yok. Hiçbir hazırlığı yok. Her şey isim arkadan gelsin diye yapılıyor. Yani
Aradan bir ay geçince Sağlık Bakanı böyle olacağını bilmiyorduk bile diyebildi.
evet. Tam da ona ona işaret. Şimdi dolayısıyla ben bir seçim havası değil, bir panik havası görüyorum.
Nereden belli panik havası? Yani ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı olan, e, Cumhurbaşkanı'nın da damadı olan kişi kalkıyor diyor ki bayrak inmeyecek, ezan susmayacak. Allah Allah. Ne alaka şimdi yani kardeşim, senin görevin bayrakla ezanla değil. Vatandaşın bak esnaf perişan, iki yüz elli dört bin iş yeri kapatılmış, her biri on, on insanı geçindirse iki buçuk milyon insan aç. Sen bunlarla uğraşacaksın. Sana ne ezandan, bayraktan? Kim indiriyor ezanı? Kim susturuyor ezanı? Kim indiriyor bayrağı? Sen ne? Bu panik havası. Dün akşam Sayın Cumhurbaşkanı'nı izledim.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı dediğime bakmayın. Yani öyle demek zorunda olduğum için diyorum. A K P Genel Başkanı desen A K P Genel Başkanı gibi değil. Yani bir parti genel başkanı sorumluluğuyla konuşmuyor. E, Cumhurbaşkanı desen hiç benzemiyor. Yani korona diye başladı. Yok efendim altmış beş yaş üstü pazar günü dört saat dışarı çıkacakmış. yirmi yaş altı cuma günü aynı sürede dışarı çıkacakmış falan. Ondan sonra aa, bir baktık darbe, yok efendim C H P, yok tek parti dönemi, yok faşizm.
C H P.
Bir defa bir şeyi düzelteyim. Yani deneyimli bir siyasetçi dediniz ya, biraz da mürekkep yalamış, iyi kötü bir diplomada sahibi olan bir
<chuckles> Hiç o, ondan hiç bahsetmeyin.
bir şeyi düzelteyim sevgili Semra Hanım.
<laughs> Buyurun lütfen.
Tek parti dönemi diye bir dönemi yok Sayın Cumhurbaşkanı'nın kastettiği. O dediği kurucu parti dönemi.
Hı hı.
O dediği ne biliyor musunuz? Osmanlı'nın altı yüz yıllık Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılıp yok edildiği, yani emperyalistler tarafından yok edildiği, Türkiye Cumhuriyeti diye bir şeyin de olmadığı bir dönemde Anadolu'da bir avuç insanın yaktığı bir çoban ateşinin bir büyük yangına dönüşmesiyle sel önünden kütük kapar gibi kurtarılmış bir vatanın Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin ve Kuvayi Milliye'nin e, altyapısını oluşturduğu Cumhuriyet Halk Fırkası iktidarı döneminden bahsediyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Hı.
O tek parti dönemi falan değil. O ilk parti ya da kuruluş, kuruluş parti, parti, kurucu parti dönemi.
Kurucu.
Niye bunu söylüyorum? Diyor ki işte tek parti döneminin faşizan uygulamaları. Tek parti dönemi diye söylediği kurucu parti dönemi bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz iki Dünya Savaşı arası, bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Dünya Ekonomik Bunalımı, dünya kasıp kavruluyor. Bizim sırtımızda Düyun-u Umumiye'den kalan Osmanlı borçları var. Yanmış yıkılmış Anadolu karası var. on bir milyon on iki milyon nüfusun yarısı salgın hastalıklarla uğraşıyor. En nitelikli evlatlarımızı Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da şehit vermişiz. Yokluk içindeyiz.
Sayın Cumhurbaşkanı neden bahsediyor? on sekiz yıldır yönettiği Türkiye'de üç maskeyi dağıtmayı becerememiş bir iktidar kalkmış seksen yıl önce bu ülkenin yokluktan varlığa getiren tek parti döneminin, yani tek, onun ifadesiyle söylüyorum, kurucu parti döneminin. Bu panik havası Semra Hanım. Bunun,
Bir yandan da tabii İnönü meselesi var ya, bin, İkinci Dünya Savaşı dönüp dolaşıp gel-, gelinen nokta A K P stratejisinde.
yani bunun seçimle falan,
Bütün bunlar aslında evet, bütün bunlar aslında seçim stratejisi olarak hep uygulandığı için bugüne kadar yeniden bu söylemler hatırlanınca ötekileştirme, tek parti dönemi, seçim mi geliyor diye düşündü insanlar.
evet. Bunlar hep kullanıldı ama biliyorsunuz ben, ben, ben hiç öyle zannetmiyorum.
Ben de dahil olmak üzere.
<clears throat> Seçime gidecek halleri falan yok. Bakın samimi söylüyorum. Ellerinden gelse bir daha hiç sandığın sesini bile ağızlarına almayacaklar. Kamuoyu yoklamaları meydanda. En son İstanbul seçimlerinde gördük. Yüksek Seçim Kurulu'nun o Sadi Güven denilen vatandaşın yönetimindeki Yüksek Seçim Kurulu'na bir e, yeni bir on altı Nisan akşamına benzer bir e, kararla e, İstanbul seçimini iptal ettirdiler. Vatandaşın ne yaptığını gördüler. Şimdi bakın, yönetemiyorlar. Sorun burada.
Hı hı.
Yönetemeyen ne yapar? Sizi, beni, önüne kim gelirse onu suçlamaya çalışır. Bu arkadaşların da bildikleri bir tane ezber var. Yıllardır, yani doksan yıldır, yüz yıldır neyse, bin dokuz yüz yirmiden beri, aslında bin dokuz yüz yirmide de aynı şeyleri söyleyenler vardı, onun için söylüyorum. bin dokuz yüz yirmiden beri bildikleri bir tek şey var. Vay efendim işte din elden gidiyor. Vay efendim ezanımız susuyor. Yahu bu memleket işgal altındaydı kardeşim. Bu memleketin camilerinde bırak ezanı, camilerinde bırak ezanı, sokağındaki kadın yurttaşının ırzı tehlikedeydi, ırzı. Bu insanlarda hiç izan yok, hakikaten. Yüz yıldır aynı yalanı konuşuyorlar. Vay efendim C H P camileri ahır yaptı. Yok Kur'an'ı yasakladı. Bu Diyanet İşleri Başkanı olacak adam çıkmış diyor ki he benim babam bin dokuz yüz yirmi bir doğumluydu. E Karadeniz'in bir köyünde vay Kur'an kursuna gidiyorlarmış da dönüşte Kur'an-ı Kerimleri tarla duvarındaki taşların arkasına saklıyorlar. Ya bir insan bir lafı ederken bir düşünür. Bir de bu adamın adının önünde profesör diye, Kur'an kursu diye bir yer var. Köyün çocukları o yere gidiyor. Dönüşte Kur'an-ı Kerim saklıyor. Kur'an kursunu saklasanız da kardeşim. Yani hangi birini söyleyeceksiniz? Bu Diyanet İşleri Başkanı dediğin adam koronavirüs. Bir virüs. Adı üzerinde virüs. Yani Çin'den efendim İtalya'ya kadar, İran'dan İspanya'ya kadar Müslüman, Hristiyan, Budist, Musevi, ateist ne varsa hepsini etkiliyor. Adam kalk diyor ki eşcinsellerle zina yapanlar yüzünden.
Evet.
Aynı aynı cübbeli bilmem ne o bir hoca vardı ya, e, Adapazarı depreminde e, Deniz Kuvvetleri'nin donanma komutanlığında içki işçiler de ondan oldu diye aynı kafa. Ama bu
Akıl ve bilimin ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz ama akıl ve bilimi terk etmiş insanların bu kadar etkin yerlere gelebildiklerine tanık oluyoruz Sayın Bozkurt.
ama ama ama
E, bir de şunu hani sorayım, oraya bağlayalım istiyorum da. E, şimdi tam da böyle bir dönemde e, ben hani seçim mi dedim, hayır değil dediniz. Seçim değilse o zaman bu, bu üslubu neye bağlayalım?
yani belki seçimdir de.
Yani o bu üslup o zaman e, kendi başarısızlığını örtme çabasıysa e, bunun karşısına ne koymalı? E, bir özce bir de buraya, yani dinliyoruz biz çünkü her gün bunları dinliyoruz bir şekilde ve bir yandan da biri çıkıyor mermisiyle tehdit ediyor, öbürü çıkıyor hapisle tehdit ediyor, gazeteciler hapse alınıyor falan. Hani bir yandan da böyle bir kıstırma var, bir soluk alma imkanı da kalmıyor. Bu anlamda değerlendirmenizi rica edeceğim.
Evet. Semra Hanım şeyi bitireyim. Bu Diyanet İşleri Başkanı şunun için önemli. Arkadaşın adının önünde profesör yazıyor. Yani bir akademik ünvan kullanıyor.
Hı hı.
Yani biz gerçekten de belki son on sekiz yılda dağıtılan bu akademik ünvanları da yeniden gözden geçirmek zorundayız. Bu bir. İki, söylediğiniz şey, ben panik havası derken şunu kastettim. Bir seçime gidebilme ihtimallerini ben son derece zayıf görüyorum. Nedeni de şudur. Yani Millet şey Cumhur İttifakı da deseniz, A K P'de deseniz, üzerine M H P'yi de koysanız, üstüne kimi koyarsanız koyun, olmuyor bir türlü. Neden olmadığı da çok ortada. Bakın, evet doğrudur. Yani İtalya şöyledir, İspanya böyledir, durmadan onu söylüyorlar ya. İtalya'da şu kadar adam öldü, vay efendim koridorlara hasta yatırdılar.
Hı hı.
Bizde e, yok öyle bir şey. Bakın aynı gün sevgili Semra Hanım, aynı gün bu ülkenin Cumhurbaşkanı kalk, e, Sağlık Bakanı kalkıyor diyor ki hastanelerimizde doluluğumuz daha yüzde ellilerde diyor. Boş yatağımız var diyor. Fakat aynı anda İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nın iki pisti katledilip bin bilmem kaç yataklı, başlangıçta hatırlayın Sahra Hastanesi dediler. Sonra kalıcı hastane dediler.
Turizm.
Pandemi hastanesi yapıyorlar ya. Bir yandan normalleşmeye geçiyoruz. Bakın bu kusura bakmayın da kafası kesik tavuk gibi böyle dolanmak, savrulmak, ciddi söylüyorum. Yani şu engamede millet can derdine düşmüşken Rönesans inşaata nasıl e, para kazandırırız? Efe, ya bu ülkenin Cumhurbaşkanı kalktı, hatırlayın ilk ulusa sesleniş, o da artık ulusa sesleniş değil, C H P'ye serzeniş programına döndü. Ayrı mevzu da. İlk ulusa sesleniş programında kalktı.
Hı.
Uçak e, biletlerinde K D V'yi indirdik. Otellerde bilmem neyi düşürdük. Ya hem seyahat yasağı koydular hem de uçaklarda K D V'yi indirdiler. Bu şaşkınlık. Dolayısıyla bu arkadaşlar bu ülkeyi yönetemedikleri gibi gelecek planlamaları da yapamıyorlar. O nedenle bu zaaflarını işte dini söylemlerle, yurttaşın dini duygularını kaşıyarak ve sosyal medyadaki trolleri vasıtasıyla ona buna küfrederek, işte kavanoza mermi doldurup Cumhuriyet Halk Partileri tehdit ederek falan örtmeye çalışıyorlar. Bu bir panik havası. Yani ben e, seçim havasından daha ziyade bir panik havasının olduğunu görerek bunu söyledim.
Evet, çok teşekkür ediyorum Sayın Bozkurt. Ee, ilerleyen günlerde de tabii değerlendirmelerimiz sürer korona günlerinde.
Aynen.
E, gönül isterdi ki sizin uzmanlığınızla beraber korona stratejisini, yapılanı edileni konuşalım ama biz maalesef e, korona toplantısı e, diye bahsedilen e, kabine toplantısından sonra duyduklarımız siyasi mesajlar olunca siyaset konuşmaya devam ediyoruz.
Bakın ben bir cümleyle söyleyeyim.
Buyurun.
Bakın <clears throat> evet, bilim kurulu var, şu var, bu var ama bir şeyi görmemiz lazım. Şu anda bizim iddiayla söylüyorum, sahadan aldığım bilgilere dayanarak, yani bilgiye dayalı olarak söylüyorum. Ne vaka sayılarımız, ne vefat sayılarımız, ne her gün yapılan testlerde saptanan hasta sayılarımız gerçeği yansıtmıyor.
Yani koronayla değil rakamlarla mı mücadele ediyorlar?
Yani şöyle, e, belki bakın zaten yapılan P C R testlerinin yüzde kırk kırk beş negatif sonuç verdiği bilimsel bir gerçek.
Hı hı.
O nedenle de Dünya Sağlık Örgütü Covid on dokuz testi negatif çıkan çıksa da klinik bulguları ve bilgisayarlı tomografi sonuçlarıyla Covid on dokuz uyumlu hastaların Covid on dokuz olarak U sıfır yedi iki koduyla kodlanmasını söylemesine rağmen bırakın onu, Covid testi pozitif çıktığı halde sende bulgu yok diyerek Covid on dokuz tanısı almış hastalıklardan düşüren yüz binlerce e, do, söz dolaşıyor ortada. Yani bunu, e, bunu bu bilgi değil, bu e, tevatür.
Hı hı.
Şimdi ben mesela çok iyi biliyorum. Covid on dokuz tanısı koyan bir doktora telefon edilip tanıyı değiştir çünkü testin pozitif değil deniyor. Bu ve buna benzer şeylerle bir yere varmak mümkün değil. Yani bizim e, Allah tekrar söylüyorum hepsine rahmet etsin. Yani üç bin değil de on üç bin vefatımız varsa bu hükümetin suçu değil ki.
Hükümet buradan dolayı bir suçlanmaya tabi tutulamaz ki. Bu bir hastalık. Tabii ki bunlar önemli olan şey şu. Sizin yurttaşları doğru bilgilendirmeniz lazım. Bakın şimdi ekonomi zorlandı diye dikkat edin <clears throat> A V M'leri açıyorlar. Yani ya ben ben bakın size söyleyeyim bir hekim olarak ben hayatta on birinden sonra A V M'ye falan gitmem kardeşim. Siz o A V M'ye girecek yüz binlerce insanın her birine kapıda test yapıp ona göre mi alacaksınız içeri? Ya bak, Umre, Umre konusunda olmadı kıyamet kopardılar.
Çok saçma.
Ya kimsenin Umre'ye gidilmesine bir şey söylediği yok. O Umre'ye giden insancıklar da bizim vatandaşlarımız. yirmi bir bin beş yüz insanı Umre'ye gönderdiler göz göre göre. Gelenlerin on altı binini Anadolu'nun her tarafına gönderdiler. Bu insanlar eşleri, çocuklarıyla, akrabalarıyla sarıldı, kucaklaştı.
Yaydılar.
Anadolu'da böyle yayıldı bu. Bunu söyleyince vay siz Umre'ye karşı mısınız? Ya Umre'ye karşı olmak değil. Siz devletsiniz. Suudi Arabistan devleti Kabe'yi kapattı ya. Kabe'yi, Kabe'yi kapattı. Siz Umre ziyaretini yasaklamadınız. Ondan sonra da vay Umre'den gelenlerden değil, e, efendim işte Amerika'dan gelenlerden, Avrupa'dan gelenlerden. E onu da kontrol etmediniz. Ocak'tan Mart'a kadar üç yüz elli sekiz bin yurttaş yurt dışından geldi. Hiçbir denetim olmadan Türkiye'nin her yerine dağıldı. E bunları söyleyince muhalefet ediyoruz. Ben demek istediğim tam bu. Bunları konuşamıyoruz. Niye konuşamıyoruz? Ya devletin güya herkesin cumhurbaşkanı olması gereken bir e, yurttaşı çıkıyor televizyona, sabahtan akşama kadar C H P'ye küfrediyor. Senin C H P'ye küfretmen vatandaşı koronadan korumuyor ki. Görev sizin. Onun için diyorum yani bırakın seçim hazırlığını, yemin ediyorum ellerinden gelse sandığın sesini telaffuz ettirmezler. Seçim falan değil, bu bir panik havası. Kendi tabanlarında çok ciddi tepki alıyorlar. Bakın şu korona günlerinde vatandaş canıyla meşgul. Bu Cumhurbaşkanlığının iletişim başkanı olacak adam gidip İstanbul'da Boğaz'a nazır arazi kapatma peşinde ya. Bu kadar, bu kadar ben merkezci bir yönetim olur mu?
Evet, onun sonuçları.
Yani insanın aklına gelmez. Bir küçük anekdot anlatayım, bitireyim.
Evet. Buyurun.
bin dokuz yüz yirmi bir yılı Semra Hanımefendi, Bekir Sami Bey, Albay Bekir Sami Bey büyük üstünlük gösteriyor Balıkesir Bursa civarında. Daha Büyük Millet Meclisi'nin açılma günlerine doğru yirmi iki. Oturuyorlar Mustafa Kemal, İsmet Bey, İsmet Paşa falan. Diyorlar ki Mirlivalığa yükseltelim Bekir Sami Bey. Telgraf çekiyor. Diyorlar ki işte gösterdiğiniz üstün başarı nedeniyle Mirlivalığına terfiniz uygun görülmüştür. Bekir Sami Bey'in cevabı şu. Böyle bir günde rütbe terfi almayı onuruma yapılmış bir hakaret ve bu teveccühünüzü ancak zaferden sonra kabul edin.
Türkiye böyle insanların kurduğu bir, ya düşünebiliyor musunuz?
Nereden nereye? Evet.
Yani o günlerde bir rütbe terfini uygun görmeyen bir ahlak ve vatan, millet aşkı anlayışından bugün geldiğimiz noktaya bak. Millet canıyla boğuşuyor. Millet çocuğunu okula nasıl göndereceğini düşünüyor. Millet hastanede yoğun bakımdaki hastasının ne olacağını düşünüyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı olan vatandaş evine dört maaş giriyor. Gitmiş Boğaz'a nazır iki yüz kırk bir metrekare araziyi iki yüz elli sekiz lira aylık e, kirayla kiralamak peşinde ya. Daha ben ne diyeyim?
Daha söylenecek ne var?
Bunlar
Doğru. Doğru. Çok teşekkür ediyorum.
Allah Allah bu millete yardımcısı olsun. Allah devlete zeval vermesin. Biz milletçe bu işin altından kalkacağız. Bütün yurttaşlarımıza tedbirlere uymalarını öneriyorum.
Çok teşekkür ediyorum Hüsnü Bozkurt. Sağ olun, var olun.
Ben
Değerlendirmeleriniz için önümüzdeki günlerde de daha farklı konularda yine görüşürüz. Hoşça kalın.
çok teşekkür ederim.